Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kedi oluyoruz ve kendi ordumuzu kuruyoruz. Savaş dedik hemen. Ne oluyor lan? Döverim lan sizi. Döverim lan sizi. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Aa! Arkadaşlar yardım edin. <laughs> Yeni şeyler çağırdım hemen. Hemen bir tane daha çağır. Arkadaşlar. Şimdi şu kötü kedileri dövmemiz lazım. Kötü kediler bizim kedilerimizi dövüyor ya. Öldük. Kaybettik. <laughs> Arkadaşlar. Balık üretimini bayağı arttırmamız lazım. Hızlıca. O arkadaşlar şimdi bakın ne kadar hızlı balık üretiyoruz. Açma kovalama. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bunları yoldayken de dövebiliyoruz. Şimdi egg. Tamam, biraz yumurtaya ihtiyacımız var. Yakın arkadaşlar. Yakın. Arkadaşlar hızlıca iki tane daha kedimi çağırdım. Kedimi çağırdım. Bir tane daha çağırdım hemen. 3 tane kedimiz var. Kedi ordusu. Arkadaşlar kedi ordusu kurmamıza aşırı az kaldı. Hayır. 3 kedi 3 kediye saldırıyor. Bir de insana. Arkadaşlar çok güçlüler, yenilebiliriz bunlara. Hayır, tek atıyorlar ya, çok sinirimi bozuyor benim. Hayır, hayır. Açma kova. Arkadaşlar hızlıca bunların canını efsane azaltalım ki bizimkiler direkt tek atsın bunlara. Görev tamamlamışız. Görevler nerede? Evet, görevler buradaymış. 80 egg vermişler bize. Hemen buradan ilk yumurtamızı satın aldık. Ve elephant geldi. Yani fil %4'lük. Arkadaşlar hızlıca bir sürü şey kedi çağırdım. Bir sürü kedi çağırdım. Bir sürü bir sürü bir sürü. Tamam, artık film de var. Sanırım daha fazla vuracağız.
Hayır, dinozor. Arkadaşlar filimiz de vuruyormuş. Yani ben yanlış anlamışım sanırım. Hayır, yenileceğiz.
Al.
Arkadaşlar yine yendiler bizi. Yeah. Bir saniye arkadaşlar. Size sadece oyunu göstermelik yaptım böyle. Oyunu severseniz yeni bölümünü çekeceğim. Ve bu video yani uzun sürmeyecek. O zaman son savaşımızı da yapalım. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hemen ilk kedimizi çağırdım. Ben bir tane egg aç, yani yumurta, ne egg'i? Geyik geldi arkadaşlar. İyiymiş. En iyileri donatıyoruz hızlıca. Bunlar da bize en azından bayağı katkı sağlıyorlar. 13 kadar biriksin. 13 biriksin arkadaşlar. Hızlıca bayağı 4 tane şey yapayım. Hemen 4 tane kedimi çağırdım. 5 oldu şu an. Arkadaşlar stratejik oynuyoruz. Tamam arkadaşlar, bir tane daha egg geldi. Hemen onu da açalım. Chicken Jockey, yani en kötüsü tavuk. Arkadaşlar sanırım bu sefer kazandık. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar biz bunları dövelim. Bizimkiler bunları halletsin. Uzaktan yardım edenleri dövelim biz. Hayır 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 hayır. Her zaman arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada skin güzelmiş. Kendime yapabilirim de. O zaman bu videomuz da buraya kadar. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.